Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Er-Risale fi adabil ihtilafi vel münazara. Nasıl hakkı ispat edeceksin, münazara yapacaksın? Son bölümüne doğru sual. Keyfe yucibul muallilu ala nakdi saili. Adam senin fikrini nakd eder. Sail senin fikrini nakd eder. Muallil, konuyu ispatlayan nasıl cevap verecek? Cevap. Lil muallil en yucibe ala nakdi sail bi ahadi tarikateyn. Muallil, sailin nakdine karşı iki yoldan bir yol, iki yoldan birisini seçecek. El evvel el men'u vefka ve kavaidil men'i ve davabiti sabika. Ben senin itirazına katılmıyorum, muallil diyor. Senin bana getirdiğin itiraza katılmıyorum. Senin delilin, itirazın yerinde değildir. Nakdin benna değildir. Benna yani güçlü. Nakdi benna değil. وَقَدْ يَكُونُ الْمَنْعُ بِتَحْرِيرِ الْمُرَادِ مِنَ الدَّلِيلِ بِتَحْرِيرِ الْمُرَادِ مِنَ الدَّعْوَةِ. Şöyle men eder. Benim kastım tarifimden Hanefi'ye göreydi. Sen de Şafi'ye göre bana itiraz ediyorsun. Tahrirül murad bu. Ben bu tarifimi mesela abdestte niyet şart. Kime göre demiştim? Şafi'ye göre. Sen nasıl itiraz ediyorsun? Hanefi'ye göre. Senin nakdin benna ve ilmi değildir. İkincisi, esaniyel intikal ila delilin ahar yusbit bihi muddaahu. Meni etmiyor, başka bir delil getirip de saili süstürüyor. Başka bir delil daha var. Adam diyor Hazreti Yusuf aleyhisselam şöyle şöyle geçenlerde söyledik bir şirk işledi. Mesela bir Hazreti Yusuf'u bir taraf bırak aleyhisselam. Allah Kur'an'da ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun diyor. Dedi hocam orada da alimler cahiden bilmem ne demişler. Bir ayet daha getirelim. İnil hukmu illa lillah dedi. Bir ayet daha söyleyelim. Ve la yüşriku fi hukmihi ahaden var. Bir tane mermi değil, iki mermi değil. Nasıl koşacaksın, nasıl kaçacaksın? Deliller dolu. Delilleri değiştir. فَبِهَذَا الْاِنْتِقَالِ قَدْ أَفْلَحْ أَفْحَمَ مِنْ جِهَةِ دَلِيلِهِ الْأَوَّلِ وَأَخَذَ فِي مُحَاوَلَةِ إِسْبَاتِ مُدَّعَى بِدَلِيلٍ جَدِيدٍ. Böyle de bir delili cedid getir. Adam dedi ki ben bu delili teşri yapmakta kabul etmiyorum. Teşri gayri ma enzelallah şirk değil. Murciye adam öyle diyor. Sen de Kur'an'da dolu deliller, başka kat'i delil, muhkem delil getir. Onun itiraz yapacağı delilleri getirme.
Mislu iddia'l muallil hâze şeklül mühendis murabba. Hendese ilminde şekil murabba'dır, dörtgendir. لأنه سطح يحيط بأربعة خطوط متساوية. Kullu sathin yuhitu bi arba'a hutut mütefavi murabba suğra kubrayı getirdi. Fe'terede aleyhi sail. Adam hendese ilminde böyle bir cetvel getirdi. Sail buna itiraz ediyor. Bi enne haze delil menkudun. Bu kırılmış bir delil. لأنه يجري على مدع آخر هو المعين فهو أيضا سطح يحيط بأربع خطوط متساوية ليس ب... Ben senin murabba dediklerin başka bir yerde cari ederim. Hendese ilminde murabba değil, dörtgen değil. لأنه لا يشتمل على أربع زوايا قائمة. Hendese ilminde meşhurdur. ولكن يجيب المعلل بأنني أسلم جريان دليل هذا على المعين ولكن أمنع النقد الوارد. Ben senin itirazını kabul etmiyorum. لأنني أقصد بالمربع شكل يحيط بأربع خطوط متساوية سواء كان زوايا قائمة أو غير قائمة. Ben genel söylemiştim, sen muayyen bir adama indirdin. Senin itirazın doğru değildir. Bu kendine göre hendese ilminden bir soru getirmiş. Fakat ben buna vakaya göre sana bir soru getiririm. Adam dedi ki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ الْفَاسِقُونَ الظَّالِمُونَ. Murciye Selefi, Murciye Sofi dedi ki kurban burası alimler, müfessirler senin gibi demiyor. Müstehinen, cahiden kayıtları var. İnkar ederse yeniden ile olur. Biz de diyoruz ki zaten cahiden olsa evde de olur, küfre girer. Aha sana başka bir delil getireyim. Ne? Şura yirmi birinci ayeti getir. Em lehum şurakâ'u şara'u lehum mined-dîni mâ lem ye'zen bihillah. Kur'an diyor. Bir de A'raf suresi elli dördü getir. Oku bakayım. Ela lehul halku vel emru. Halk da Allah'a has. Emir o da Allah'a has. Lehu caru mecrur. Kanun yapma Allah'a hastır. Çünkü halk tekvini kanun da ona has. Ela lehul halku tekvini vel emru teşri'i kanunlar da Allah'a hastır. Böyle kat'i ayet getir ki mühkem olsun, itiraz getirmesin değerli kardeşim. Ma huve tarifu senedi kem kısmen lehu. Senet var. Adam bir şey söylediği anda senet derler ya, Türkçesi de senet diyorlar ha. Senedini getir. Hadiste isnadını getir diyorlar. Cevap huve ma yezkuru'l mani'u ya'tekid ennehu yestelzim nakid'd da've alleti yuvecci ileyl mena. Adam bir senin itirazına karşı geliyor, bir senet gösteriyor. Bir delil gösteriyor. Senedin bu.
Evet. Mani bunu delil göstermeye senet diyorlar. Çekini gösterir, senedini ha. Senet genelde çek gibi bir şey kullanırlar da ilmi münazarada kendine delil gösterme. Senet, istinat. Senet bi itibari suretilleti yured aleyyen kasım ila sılas aksam. Senetler üçe bölünür. Senedi limmi, senedi kat'i, senedi hilli. Yarın bu senetleri bak, mani adam sana itiraz eder muallile. Muallil bir tarif getirdi. Mani buna karşı çıktı. Kendine bir senet delil getirdi. Senetler kaça bölünür? Senetler nelerdir? Adamın getirdiği delil nasıldır? Üçe bölünür. Limmi var, efendim kat'i var, bir de hilli var. Yarın bu kavramları da beraber söyleyelim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.